Efendim şimdi sıradaki görüntüleri Osmaniye'den huzurlarınıza getiriyoruz. Bakın, ölüm teğet geçti derler ya. Ölümün nasıl teğet geçtiğini bu görüntüden daha iyi bir görüntü anlatabilir mi? Anlık kontrolden çıkıyor otomobil. Park halindeki iki araca çarpıyor. Kaza sırasında bütün bunlardan habersiz yolun karşısına geçmek isteyen iki kişi otomobilin altında kalmaktan son anda kurtuluyorlar. Bir tanesini görüyorsunuz. Santimetre. Ölümün teğet geçtiği o anlar. Bakın güvenlik kamerasına yansımış. Zaten ayağına da biraz çarpıyor, değiyor ya da üstünden geçiyor gibi gördüğünüz gibi. Çünkü sekerek yürümeye başlıyor şahıs. Ölüm teğet geçti derler ya. İşte Osmaniye'de iki kişi ölümden nasıl dönmüş, ölümün teğet geçtiği anlar kameralar tarafından nasıl kaydedilmiş.